İsmini rica edebilir miyim?
Erva Nazen Şeker, 8 yaşındayım. Çaycuma Koleji'nde 2. sınıf öğrencisiyim.
Erva'cığım, mektup yazdım sağlık çalışanları için ve bunlarda ödül kazandın.
Evet, Çaycuma ve Zonguldak'ta kazandım. Hatta plaket aldım Zonguldak'ta kazandığım için.
Peki bu mektubunda nelerden bahsettin?
Sağlık çalışanlarına nasıl, yani sağlık çalışanlarının nasıl iyi melekler olduğundan bahsettim. Annem sağlık çalışanı olduğu için ondan bahsettim. Yaptığımız, yani bu süreçte geçirdiğimiz zorluklardan bahsettim. Annemle benim yaşadığım olaylardan bahsettim. Bu korona süreci beni çok etkiledi. 3-4 ay ailemden uzak yaşadım. Sonra okullar açıldı. Okullar açılınca bu sağlık çalışanlarına vefa konulu mektup yarışması olduğunu duydum ve ben de bu kadar şey yaşadıktan sonra bu yarışmaya katılmak istedim. Katıldım ve Çaycuma'da, Zonguldak'ta güzel bir başarı sergiledim. Televizyonlarda hep sağlık çalışanlarının ölüm haberlerini duyuyordum ve aklıma sağlık çalışanlarının çocukları geliyordu. Babamı ikna ettim. Yazdığı senaryo filme dönüştürüp sağlık çalışanlarına bağışlayacağız. Günaydın canım anneciğim. Biliyorum Covid yoğun bakımdasın. Telefonlarıma yine cevap veremiyorsun. Bulunduğun ortamın olumsuzluklarını birazcık olsun hafifletmek için bu mektubu sana yazıyorum. Umarım okursun, sana moral olurum. Anneciğim, bana arkadaşlarınla çektirdiğin uzaylı görünümlü fotoğrafını göndermişsin. Babam ile iddiaya girdik. O seni tanıyamadı. Ben ise o bana şefkatle bakan gözlerinden tanıdım seni.
Başlayalım.
Hayalleri olmalı insanın.
Yavaş da olsa ardından koşarak.
Hayalleri olmalı insanın.
Uzaklaşsa da hevesle peşinden giderek.
Karanlığın içinde kaybolsa da gülüşleri,
Zor da olsa onu aramalı, bunu hiç kırmamalı.
umudunu hiç kırmamalı.